Bulunduğum yeri yadırgamamayı öğrendim. Düşen düştüğü yere, giden gittiği yere, kalan da kaldığı yere alışıyor. Ben o mevzuyu çoktan kapattım. Nur içinde yat kırılan umutlarım. Mekanın cennet olsun katledilen duygularım. Elveda hayallerim. Hoşça kal yarınlarım. Kendine iyi bak hayırsız sevdalarım. Yolunuz açık olsun vefasız dostlarım. Hayırsız dostlarım. Vicdansız dostlarım.
Yalan dünya.